Çok fazla standart yükleniyorum. Bunları gerçekleştirememeye başlıyorum çünkü çok ağır geliyor. Bunları gerçekleştiremediğimde evet tükenmişliğe ve depresyona sürükleniyorum. Sonra sistem bana diyor ki bunu sen kendin çözebilirsin. Ve hatta depresyona girmek ve tükenmişlik bir çeşit zayıflık gibi bile yansıtılmaya başlandı. Bunu çözememek, yani depresyon ve tükenmişlik bir zayıflığa dönüştürülmüşken bir de bunu kendi başımıza çözememek, burada bir ihtiyaç hissetmek yine bir çeşit başarısızlık hissini de beraberinde getiriyor. Yani ben neden böyleyim sorusunu o kadar çok duyuyoruz ki. Bir ayrılığın ardından olabilir, işteki bir başarısızlığın ardından olabilir. Ya da bir şeyler fazla gelmiştir, belli bir ipin ucunu tutamayız neden böyleyim sorusuna. Ama bir şekilde birçok şeyin yorgunluğuyla kendimizi tükenmiş hissederiz ve bunlar bile neredeyse birer başarısızlıkmış gibi algılanmaya başlandı. Bize başarısız olduğumuz hissettiriliyor aslında her adımımızda. Bu neyi sağlıyor peki sistem içerisinde? Ben kendimi nasıl yaşadığımla ilgili başarısız hissedersem bunu çözmek için de bir arayışa girerim ve sistem orayı da doldurmuş. Yani kendini yaşam biçimin bakımından başarısız hissediyorsan bunları yapabilirsin dediği kısma yöneliyorum ve orada da yine sistemi devam ettiriyorum.